Göre falan. Öyle de güzel olur. Var mıdır bilmiyorum, ben bulamadım. Allahu Ekber. Allah! Evet. Merhaba arkadaşlar, DEATHBELL T V'nin yeni bir E T S iki videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Mercedes-Benz Travego e, otobüs modunu deneyeceğim. Çok güzel bir mod bence, fizik olarak, görünüş olarak. Yani güzel, on numara beş yıldız. E, bir şöyle gezinti yapalım, deneyelim. Evet, motor sesinde değişiklik var. E, körük var anladığım kadarıyla. Kornası pek hoşuma gitmedi. Ama otobüse yakışıyor. Havalı korna olsa daha iyi olur bence. Şöyle iç dizaynı falan güzel. Böyle virajlarda falan geniş girerseniz e, arabanın, otobüsün arkası değmez. Şöyle dikkat etmek lazım buna. Ee, yine bir F P S düşüşü var. Yani şöyle panele bakıldığı zaman torpidoya falan hakikaten güzel olmuş. Burada da tabela var. Her otobüste olduğu gibi. Direksiyon bildiğimiz Mercedes'in direksiyonu. Zaten Mercedes'in lisansı alındıktan sonra amblemi de geldi. Körükler falan adam yiyor ya. Böyle keşke iç aydınlatması falan da olsaymış, tam oluyormuş. Ah yok orada yok. Bak hala çarptı. Oğlum kurallara uymam ben. Lan neredeyse değiyordu be. Fark ettiniz mi? O kadar geniş almama rağmen.
Hani tırdan çok farklı otobüs kullanmak. Tırda hani geri geri gelirken dorsaya dikkat edersen ya da nasıl diyeyim sert viraja falan girerken dorsaya dikkat edersen. Bunda onun üç katı, dört katı falan, hatta beş katı. Bu viraja böyle genişten girmek gerekiyor uçucu. Ee, F P S düştüğü için çok geniş oldu. Evet, şöyle ışıklandırma var. Lan! Lan B M W'ci alırım aklını bak. Lan B M W'ci bit-, bittin lan sen. Bittin lan sen. Göstergeler neden böyle çok fazla parlıyor? Bembeyaz oldular. Ya, yanlış anlamayın yani bembeyaz deyince. Aklınız mı fesat oğlum? Eh, evet. F P S, F P S. Lan B M W. Lan oraya mı gittiydi o? Lan Allah. Lan Allahu Ekber. Hani otobüs deyip uzun deyip al-, aldanmayın. Tırdaki gibi yan yatıyor yani. Evet. Şöyle biraz da dışarıdan bakalım. Kamera bak. Lan. Aa bak bu da varmış. Bak daha yeni fark ettim. F dört böyle oluyor. Evet. Şöyle böyle böyle. Güzelmiş ya. Ben öyle fotoğraf çekerim işte şurada falan. Evet. Ne oldu dayı, gidemedim mi? Evet. Ya keşke şöyle bir şey olsa ya. Ee, multiplayer'da mod kullanabilsek. Ah, altı kesin zaten. Var mı lan benden daha güzel süreni? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Lan.
Oğlum bak zaten yola sığmıyor araba. Lan! Evet, gördüğünüz gibi yola sığmıyor kelimesinden e, bunu çıkartın. Skirt. Ee, mod gerçekten çok güzel olmuş dediğim gibi. Ee, korna paketi gelirse e, çok memnun kalırım. Evet. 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 An. Aa. Evet. Böyle virajlarda. Yine tırdan iyi ayakta kalıyor. Tır hemen giderdi orada. Lan bir çerçeve bak. Dayı. Ee, bir de yolcu modu falan gelirse, yolcu paketi falan. Öyle de güzel olur. Var mıdır bilmiyorum, ben bulamadım. Allahu Ekber. Allah! Evet. Bugün de ölmedim anne. Yaşıyor. Yaşıyor. Yüzde yüz oldu, yaşıyor araba. Lan. Geberin pislikler. Heh, tamam. Yüzde yüz oldu. Şşş. Şşş. Çarşaf yırtıldı diyoruz biz ona. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ee, kazalı bir video oldu. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, modun linkini isteyenlere vereceğim. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lan fotoğraf çekti.